Hocam ortası.
Ama bunu birleştirme yerinde bir şey yaptım ama.
Bakalım. Kırmızı sarı alalım. Sana da sarı. Çok güzel. Yavaş
Ne? Siyah var mı? Ben biliyorum.
Tamam, çok güzel. Tamam. Ellerim tombik tombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Saç
Kalkmak istiyor. Hanımlar, kalkın, kalkın.
Çantaymış, aksesuar falan, sepet, filografi çalışmamız oluyor. Hani bunu ayrı bir kurslara gidip görmüyorlar tek tek. Burada gelip hepsini, filografi olsun, el sanatları, resim olsun, hepsini burada çalışıyorlar işte. Memnunlar gayet. Belediyemizin açtığı kadın destek merkezlerinden çok çok memnunuz yani. Kursiyerler de çok memnun.
Allah razı olsun başkanımızdan.
Ben bu mahallenin sakiniyim. İyi ki açtınız burayı bize. Bu yaştan buraya geliyoruz. Çok mutluyuz.
El sanatları bölümüne geliyorum. Buradan memnunuz. İyi ki ne de böyle kurumlar açmışsınız. Çok güzel faydalanıyoruz. Dedim böyle bir kurumun açıldığını öğrenince hemen geldim. Arkadaşlar mesela patik, çanta, bebek battaniyesi, her türlü şeyler yapıyorlar.